Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün iki tane video atacağım. Bir tanesi Brothers loncası olan savaş, ikincisi Mashadov'la bir tane set attık arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar sette yüzüksüz anlaşıldı. Ben de yüzük olduğu halde ben yüzükleri açmadım. Zaten bunu şimdi göstereceğim damage'de görürsünüz. Arkadaşın damagesi iki nokta iki iken benimki bir nokta sekizdir. Ben zaten e, şeyi bıraktım. Yani savaşı bıraktım. iki nokta iki diye yazdım. Arkadaşlar almaya devam etti. Arkadaşın ruh vuruşu da yedi nokta iki idi. Saçsız e, vadide olan bir V C'de deliciyle beraber yedi nokta iki girmesi imkansızdır. Zaten düz iki nokta iki ben bir nokta sekiz vuruyorken zaten bu yüzük olduğunun işaretidir. Çünkü o damageyi C V'de attıracak hiçbir şey yoktur. Oyun açığı yoktur zaten. Arkadaşı güzelce uyardım. İkinci elde de aynısını yaptı. Devam etti yani ama ikinci elde kesilmedim. V C'yi böldüm. Üçüncü elde ben bu arkadaşı yine iki bir kestim. Yine dördüncü el e, arkadaşla yüzüksüz anlaşıldı. Fakat arkadaş yüzüğü açtığı için set yarıda kalmıştır. Yani e, şöyle oldu. Bir el o aldı, bir el ben aldım. E, bu durumda ben seti yarıda bıraktım. Seti bırakmama nedeni de yüzük açtığı için zaten hükmen ben on sıfır kazandım. Çünkü arkadaş bana yüzükle gel dese ben o şekil gelirim. Yani direkt yüzüklü kostümlü V C'ye başlarız ama korktuğundan dolayı yüzük yok deyip yüzükle geldi. Ben onu size önce söyleyeyim de şimdi bir de bu Brothers loncası var. Ben zaten bunlarla bir savaş ayarladım dost e, lonca oldukları için. Zaten benim savaşla bir işim yok lonca savaşıyla. Benim Metin Şah'ta beş senedir herkes tanır. Ara sıra bir lonca toplarım on kişilik on beş kişilik. Lonca V C'si atarım. Discord'suz loncayla ben bunlara altmış dört fark attım arkadaşlar. Ama bunlar bizi yendi. Çünkü yirmi iki kişi girdiler. Biz on beş kişiydik. Yani on beş on beş anlaşıp yirmi iki on beş girdiler. Ama yine de altmış dört fark attık. Ben bunların videolarını attım. Zorlarına gitti. Bu sefer biz e, Ensar'la beraber, Ensar kardeşimle beraber Kolordu loncasına girdik. Yani Ensar'ın loncasına gittik. Orada bir seri anlaşıldı. Bu seride biz Brothers'i üç sıfır yendik. Bunları bu sefer bize toplama dediler. Halbuki aslında Ensarlar zaten bizim loncaya gelmişlerdi. Yani Helsinki'de ama. Biz zaten ne biz ne de Ensarlar e, savaş atan bir ekip değiliz. Yani bu yüzden utanacak hiçbir şeyimiz yok. Yani loncayız diye de geçmiyoruz yani. Arkadaş e, Surat Teamı kurdu Ensar. Onlarla takılıyor. Onu kızdırdıkları için e, bir savaş ayarladı, ayarladı ve yendi onları. Eline de sağlık. Yani üç sıfır aldık e, seriyi. Ben Brothers loncasına diyeceğim yani siz beş senedir lonca izliyorsunuz. Yani toplama toplama olsun veya Discordsuz olsun bir loncaya üç sıfır e, set veriyorsanız altmış dört fark yiyorsanız yani siz loncanızı sorgulayın.
Git. Bir şamanlar e, çadıra gelseniz de bütün şamanlar bir çadıra gelsin. Gitmeyin adamların üstüne. Bütün şamanlar bir çadıra gelsin. Sayın bir, iki, üç, dört. Bütün şamanlar çadır. beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. Ananı çektim şimdi senin darda. Bekleyin. Bekle bekle. Savaşa gelebilen girsin, şaman gelsin ama. Gel şimdi orospu çocuğu, sen kim köpek? Ya geri zekalı, yeniliyorsun üç savaştır hala şamanları sokuyorsun. Ya çıkarsana karabüyle değiştirsene. Lonca skill'i basmasın bak, sakın kimse basmasın, işlemiyor lütfen bak, başkan çarla bassın, herkese işliyor zaten. Şamanlarını sayabilen var mı? Kaç kişi olduklarını şu an?
Hemen sayayım kanka, bir dakika izleyiciyim ben.
Hemen saysana. Beyler çıkın geri bak, basarlarsa sıkışırsınız.
Gitme ya, gitme, geri gel.
Çık bir kapıya kadar gel. Basarlarsa çık sıkışırsınız kanka.
Kanka on bir on bir on iki kişiler.
on, on, on bir kişi aynen.
on bir mi? Ya bizim şamanları ben size tam niye saymadım. Bir çadıra gelsene kanka. Bir bakayım size. Basarız bir şeyler oynarız üstlerine ya. Fazlaysanız. Bandesi sayma. O iyileştirme. bir, iki, üç, on. Ben daha demin on tane nereden saydım? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi.
Basıyor basıyor. Basıyorlar.
Geliyor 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 geliyor.
Bastım bastım. Sıkıntı yok. Çık geri sen. Sen geride dur. Geride dur. Geride dur. Geride dur. Şama ben de benden patlamıyorum. Tamam bekle kardeşim. Tamam kapıya oynarız. Sıkıntı yok ya. Kapıda kal. Kapı savaşı yaparız. Kapı savaşı yaparız kanka. Kapı savaşı yaparız.
Artısız gördüklerinizi artılayın isterseniz.
Arda aynen artı geç. Çok güzelsin abim. Artı geç. Artı geç. Artı geç. E, psikolojim çok bozuk. Artı geç <laughs> abi. Artı geç. Paso artılan. Karabiller kesinlikle arkada kal. Adamsız da. Baksana adamlar kendini kamufle etmiş arkaya. Artılan baba. Bekle basacaklar. Kapıdan bastıkları gibi geri kaç. Şaman sakın sen şamanımız fazla oldu diye patlamayın. Tamam beyler savaşa girebilen varsa girsin bak bir daha diyorum ya. Daha demin can atıyordunuz girmek için yirmi üç yüz gir savaşa gir. Girebilen varsa girsin, cennet mücevheri mi kayboldu? Çık geri basıyorlar. Çık geri çık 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 çık. Simon ne yapıyorsun? Bak çözüldü. Şimdi ölecek. Simon çık kankam benim, çık girme. Sol tarafa doğru gel şimdi aslan. Gel sol tarafa. Gel sol tarafa aslanım. Gel sol tarafa. Gel gel gel. Gelenlere çalış. Gelenlere gelenlere tılsım at direkt. Direkt girenlere tılsım atıyorsun aslanım. Direkt girenlere tılsım atıyorsun. Tılsım at. Sol taraf sol taraf sol taraf. Adamların yarısına geç sol taraf kal. Adamların yarısına geç sol taraf kal. Adamların loncasını bas başkan çarla. Loncasını bas başkan çarla. Bas bas bas. Adamların yarısına sol taraf. Sol taraf kalıyorsun. Helal. Şimdi sağ sağa doğru geçeceksin çadıra doğru. bir, iki, üç. Yığıl çadıra doğru. Çadıra doğru yığıl. Adamların yarısına çadıra doğru tılsım at. Çözmeyince adamlar karabillere düşür. Çöz, patlamıyorsun. Bekle kapıya doğru yükseliyor şaman. Bekle. Bekle. Karambol verme. Onlar da patlayacak. Bekle ilk onlar patla şimdi kapılarına. Şamanlar bas kapılarına çıkarma onları da. Bas çadıra kadar patla. Bas kapıdan çadıra kadar bas patla. Çok iyisin aslanım. Onları kapı kal. Onları kapı kal aslanım. Onları kapı tılsımla. Bak ölürken kaçıyorsun orada. Şaman onları kapıya bas bir daha patla şamanlar. Patlamaz ki onlar kapıya köpek gibi karambolleri var. Tamam ya Yayıl orada, çık oradan hemen. Hemen çık, sayı verdin oradan çık, sayı verdin çık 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 çık. Kendi yarısına doğru geç. Geç kendi yarısına doğru aslanım. Geç kendi yarısına. Ölürken kaçıyorsun, kendi yarısına doğru geç. Yüzükleri aktif etmeyi unutma. Kendi yarısına doğru geç. Kendi yarısına doğru geç, adamları tısma. Kendi yarısına gelenleri tısma. Bak kendi yarısına içine gelenleri tısma. Patlama, bekle. Bekle, patlama. Üstüne koş, patlayacaksın. Sol tarafta tısma adamları. İçine gelenleri tısma. İçine gelenleri tısma. Herkes bizim yarısına geçti arkadaşlar. Karşıda kalma. Geç bizim yarısına. Geç bizim yarısına. Çadır tarafı değil diğer taraf. Çadır tarafı değil diğer taraf. Patlama. Patlama. Şu koş patla şimdi kapıya doğru. Koş patla şamanlar kapıya doğru. Koş patla kapıya doğru. Koş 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 geri çekil. Helalsin lan. Helalsin lan. Çevirdin savaşı. Mükemmelsin. Şimdi farklı oynuyoruz. Farklı oynuyoruz. Daha öne geçmesinler. Daha öne geçmesinler. Çadır tarafından çık artık. Bizim yarı sahadayız. Bizim yarı sahaya gel. Adamları alalım. Prim vermeyelim. Tılsımla. Tılsımla sağ taraftan gelenleri tılsımla. Çadıra doğru gelme ama bak. Çadıra doğru tılsım at. Çadıra doğru geçme. Bizim yarı sahada kal. Gelenleri tılsım at. Patlama. Patlama. Patlayacaklar. Bekle bir. Sağ tarafa doğru bekle. Karambol yok. Karambol yok. Bekle. Tılsım yok. Sağ taraf tekrardan aslanım. Sağ taraf tılsım. Koş üstüne bas patla sağdan. Sağdan bas işlerine gir patla. Gir patla aslanım. Gir patla işlerine. Gir patla aslanım. Gir gir gir. Bas patla kafalarına vur lavacı gir. Çık şimdi kendi yarısına tekrardan. Çekil kendi yarısına. Kaldırırsa hiç kendi yarısına çekil. Kendi yarısına çekil. Çok güzel. Karabiller destek ver. Karabiller tamponluyorsun bizim şamanları. Adamların şamanlarını yerden kaldırmıyor Karabiller. Çok güzel. Tılsımlı adamları. Tılsımlıyorsun kardeşim benim. Aynı müşkül, aynı müşkül, aynı müşkül. Olduğun yerde durma. Tılsım adamları. Bizim yarısına gelenleri kes. Bak çözmecileri kes. Tılsımla. Tılsımla. Düz vurmak yok. Düz vurmak yok. Tılsım atıyorsun. Bekle. Koş bizim kapıya doğru bekle. Bekle sağ tarafa bas patlasın şimdi. Şimdi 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 şamanlar git patlasın benim. Bas patlasın benim sağ tarafa doğru. Sağ tarafa doğru. Sağ taraf, sağ taraf, sağ taraf. Çok güzel. Taş önü bırak, taş önü bırak. Bizim yarısına kal. Bizim yarısına gel. Bizim yarısına kal. Bizim yarısına kal. Bizim yarısına kal. Alabildiğin sayıyı al iki safhalarda. Sonda bak götümden ter akıyor. Birebir gidiyoruz beyler. Sağ taraf kal. Sağ taraf kal. Sağ tarafta bak içindeki adamları görmüyor. Ustat mustat hep burada baba. Tılsım at şunlara ya. Tılsım at kes şu çözmecileri kes. Bas patla sağ tarafa. Bas patla şaman. Bas patla aslanım benim. Bas patla çök oraya şamanlar. Bütün şamanlar çöksün üstlerine. Çök üstlerine kaldırdı sayı. Mükemmelsin aslanım. Çık şimdi tekrar kendi yarısına. Hemen yarısına geri çekil kapıya doğru. Kapıya doğru geri çekil. Mükemmelsiniz lan. Kapıya doğru çekil. Suralar düz vurmak yok. Suralar karabiller düz vurma, ne yapıyorsun kanka? Skill at kaç, skill at kaç. Patlama. Patlayacaklar bizim yarısı. bir, iki, üç. Koş kapıya bas patla. Koş kapıya bas patla. Koş kapıya doğru yani şekilde patla. Koş dışarıdan gelen şamanlara. Mükemmelsiniz be. Mükemmelsin aslanım benim. Sen kol ordusun. Sen muslatsın lan. Adamsın. Sol tarafı tısma. Sol taraf tısma. Patlama yok. Bizim yarısı kal. Kapı kal. Kapı kal. Gelenler çalış. Sol taraf, sol taraf, sol taraf, sol taraf, sol taraf. Tısım çalış. Sol taraf tısım. Herkes savaşa baksın lan. Düzgün savaşın. Sol taraf bak, sol taraf bak, sol taraf, sol taraf, sol taraf. Sol tarafa gel. Herkes sol tarafa oynasın. Beyler sağdaki adamları ben de görebiliyorum ama sola oyna. Çoğunluk nerede oraya oynuyorsun. Tısımlıyorsun, patlamıyorsun. Patlayacaklar üstüne gelip hazırlan. Hazırlan üstüne gelip patlayacaklar bak seziyorum. Bekle, bekle. Ben dediğimde üstüne koşup patlıyorsun. Tamam bekliyorsun. Tılsımlı oradaki adamları. Bekle, bekle. Koş şimdi aslanım en arkalarına. Koş en arkalarına bas patla. Koş en arkalarına bas patla. Bas patla oraya. Bas patla, çıkarma onlardan. Çıkarma, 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 çıkarma. Mükemmelsin. Hemen kendi yarısına tekrar dön. Kendi kapına dön. Kendi kapına gel. Kendi kapına gel. Kendi çöplüğüne dönüyorsun aslanım. Çok iyisin. Çok iyisin. Adamları tısmaya devam et. Adamları tısmıyorsun aslanım benim, mükemmelsin. Adamları tısmamaya devam et. Patlama. Patlamanı bekliyorsun. Bak içimize gelen karabilileri çözmecileri çöz. İçimize gelenleri çöz. İçimize gelenleri öldür.
Vur kafasına bak, çözmeci içinizde geziyor, vur. Bak yavaşladı, vur ona. Al onda sayını. Helalsin aslanım benim, çok iyisin. Sol taraf gel şimdi. Sol taraf tılsıma. Bas üstüne patla. Bas üstüne patla. Bas en arkana kadar patla. Bas o kadar böyle patla sol taraftan. Sol taraf şamanlar gir, sol taraf şamanlar. Gir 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 gir. Kalkan sayıya bakar mısın? Mükemmelsin aslanım. Farkını böyle böyle açıyorsun. Tılsım adamları soldan. Soldan tılsım adamları. Soldan tılsım adamları. Sol taraf, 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 sol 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 sol. Patlamanı bekletiyorsun hala. Şamanlar arkana kardeşim. Şaman arkana. Bas direkt üstüne, bekleme. Bas direkt üstüne. Bas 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 bas. Hiç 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 bekleme. Bas üstüne, patlama. Sakın patlamıyorsun şaman. Şaman patlamıyorsun. Tamam bekle. Tılsına, tılsıma, tılsıma, tılsıma. Karabüyüler önden gidecek. Şaman geride kal. Şaman geride kal. Şaman geride kal aslanım. Şaman geride kal. Karabüyü gir işlerine kadar. Karabüyü gir işlerine kadar. Şaman bekliyorsun geride. Patlamanı bekle. Şaman bekle patlamanı. Karabüyü önden gitsin. Karabüyü gir önden. Karabüyü gir, korkma gir. Gir aslanım benim. Gir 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 gir. Karabüyü gir. Karabüyü giriyor sadece. Şaman bekliyorsun dirsekte. Şaman dirsekte bekliyorsun. Karabüyü giriyor önce. Bak patlayacak. Karabüyülerin üstüne patlayacak. Bekle. Şaman gel şimdi arkadan bas patla. Bas patla. Koşu yollarına patla. Koşu yollarına patla aslanım. Koşu yollarına patla. Koşu yollarına patla. Koşu yollarına patla. Çok güzel. Aşağı doğru kaçıyorsun. Kaç aşağı doğru. Aşağı doğru kaç. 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 Aşağı doğru. Yukarı doğru. Base içine girme. Base içine girme. Yukarı doğru. Aşağı doğru iniyorsun. Aşağı doğru in. Bekle. Üstüne patla aslanım şimdi şamanlar. Koş üstüne patla. Koş o dirseğe kadar patla. Koş o dirseğe patla, hemen aşağı geri kaç. Koş o dirseğe patla şamanlar, aşağı geri kaç. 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 Şaman bekle, en arkalarına koşup patlayacaksın üç deyince. Bir. Dün öğrettiğim gibi bak. O en arkadaki karabüyleri görüyorsun değil mi? Oraya kadar koşacaksın. Bekle. Bir. Şaman iki. Şaman üç. Bas en arkalarına. Bas bas. Patla aslanım. Bas o kadar böyle patla en arkalarına. Bas o en arkalarına. En arkalarına. En arkalarına. En arka. En arka. En arka ne demek? En arka. En arka. Çok iyisin aslanım. Tılsımla içindekileri. Tılsımla oradakileri. Aşağı doğru kaçıyorsun patladıktan sonra tılsım atmak yok. Patladıktan sonra bas bir tane arkalarına patla şaman. Bas o kadar böyle dirsekle. Bas o dörtte kara böyle. Bas o kara böyle patla aslanım. Bas o kara böyle patla. Tamam çok güzel. Yukarı doğru kaç şimdi. Yukarı doğru kaç. Aşağı doğru patlayacak. Tamam şimdi. Aşağıdaki adamlara patlayacaksın koşup. Bir. Şaman iki. Şaman üç. Gir bas. Aslanım patla o kadar böyle. Aşağı doğru. Aşağı doğru in patla. Aşağı doğru in patla kardeşim. İn patla, in patla, in patla, in patla. Bas patla kafalarına. Bas patla aşağı doğru. Mükemmelsin aslanım. Şaman en alta doğru patlıyorsun, bitecek savaş. Tamam, en alta doğru. En alta doğru. Bekle. Bir, iki, üç. En patla aslanım. Kapıya kadar koş patla. Kapının oraya kadar bak. En aşağı kadar. İn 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 aslanım benim. Bas patla aslanım. Bas aşağıya. Bas aşağıya. Mükemmelsin aslanım. Tılsımla bekle. Bir, iki, üç. Koş gelen şamanlarına da patlasın bitsin savaş. Koş gelen şamanlarına. Koş gelen şamanlarına. yüz altmış bitti. yüz altmış bitiyor. yüz altmış iki bitiyor. Bas patla.